Merhabalar, bugün Hatay'dayız. Hatay'daki öğretmenlerimizle birlikteyiz ve mümkün olduğunca onlarla oyun oynayacağız. Oyun Dostu Okul, Oyun Dostu Öğretmen konuşacağız. Öğretmenlerimizi oyunlarla buluşturacağız. Çünkü biz inanıyoruz ki oyunlarla iyileşiyoruz ve deprem sürecinde de bu konuyla ilgili çalışmalar yaptık. Ve burada da öğretmenlerimizi oyunlarla buluşturup sınıflarında daha çok oyunlar oynasınlar istiyoruz.
üç beş oyunu bile e, tamam işte ben bunu bu konuda işleyebilirim diyebildim. Yarın hani sınıfıma büyük bir coşkuyla girip işte tamam hadi gelin sıkıldıysanız bir oyun oynayalım diye burada öğrendiğim oyunları kendi keyfimi, hani kendi o keyifli hallerimi hatırlayarak çocuklarıma da oynatacağım. O yüzden benim için çok güzeldi.
İlkokulda çalıştığım için öğrencilerimiz sıkıldığı zaman böyle hani oyun peşi, oyun zamanı olduğu için onları burada öğrendiğim tüm oyunları gittiğimde okullarda rehberlik derslerimizde oynataraktan o tekrar o motiveliğini, canlılığını kazandırmayı düşünüyorum. İyi ki öğretmen ağım var, iyi ki buradayım.